Merhaba arkadaşlar, bugünkü sorumuz iki bin yirmi üç L G S'de sorulmuş bir EKOK problem sorusu. Efe ve Kuzey'in her ikisinde de bilye sayıları elliden fazla ve birbirine eşittir. Efe bilyelerin tamamını her birinde eşit sayıda bilye olacak şekilde üç torbaya, Kuzey de aynı şekilde eşit olacak şekilde dört torbaya dolduruyor. Efe ile Kuzey birer torba bilyelerini değiştirdiklerinde Kuzey'in toplam bilye sayısı en az kaç olacaktır diye sormuş. Bilye sayılarımız eşitse ve Efe üç torbaya, Kuzey dört torbaya bu bilyeleri doldurabiliyorsa demek ki bilye sayımız hem üçün hem de dördün bir katı olmak zorunda. üç ile dördün de en küçük ortak katı on ikidir. elliden fazla olsun dediğimiz için bilye sayımız o zaman on ikinin katı olan elliyi geçen en küçük sayımız altmış olacaktır. Demek ki toplamda altmış tane bilyeleri var. Efe'nin bilyeleri o zaman üç torbaya yirmi, yirmi, yirmi şeklinde dolacaktır. Kuzey'in de o zaman bir torbasında on beş bilye olacaktır. Sorunun sonunda birer torba değiştirmelerini istiyor. Yani Efe Kuzey'e yirmi bilye verirken Kuzey de Efe'ye on beş bilye verecek. O zaman Kuzey'in bilye sayıları artık yirmi artı on beş artı on beş artı on beş olacaktır. Dolayısıyla da buranın toplamını yaptığımızda doğru cevabımız altmış beş olarak gelecektir. Yani Bursa seçeneği doğru cevabımız. Farklı bir soruyla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.